Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümümüzle devam ediyoruz. Ee, Sayın Dekan Yardımcımız, aynı zamanda Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölüm e, öğretim üyesi Mustafa Yılmaz Hocam'la bir aradayız. Ee, Sayın Hocam, e, kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz e, sayın adaylarımıza, öğrencilerimize?
Ee, Benim adım Mustafa Yılmaz. Doktor öğretim üyesi olarak Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünde görev almaktayım. Selçuk Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun olduktan sonra Sakarya Üniversitesi'nde Üretim Yönetimi ve Pazarlama Anabilim Dalı'nda yüksek lisans ve doktora yaptım. Uygulama Bilimler Üniversitesi Uygulama Bilimler Fakültesi'nde de pazarlama, uluslararası pazarlama ve dış ticaret derslerini veriyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Kısaca bölümünüzden bahseder misiniz?
Bizim Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü iki bin on dört yılında ilk öğrencisini aldı. Bu sene yedinci mezunlarımızı vereceğiz. Yaklaşık şu anda sayı olarak dört yüz doksan beş öğrencimiz var. Ve yedinci yarı yıl mezunlarla birlikte mezun sayımız tahmin ediyorum ki üç yüz civarında olacak. Tam sayı net olmamakla birlikte. altı öğretim üyesi, bir tane, iki tane de araştırma görevimiz var. dört tane doçent, bir tane profesör, bir de doktor öğretim üyesi olarak bölümümüzde öğretim faaliyetlerine devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Peki Türkiye'de ve dünyada bölümün yeri ve önemi hakkında ne söylersiniz?
Aslında bizim bölümümüz Uluslararası Ticaret ve Lojistik en yaygın ve Türkiye'nin lokomotifi olan iki tane dış ticaret ve lojistik alanında alanı öğrenci yetiştiren bir bölüm. Bizim mezunlarımız da aslında baktığımız zaman her iki alanda da istihdam ediliyor. E, tabii ülkemizin bulunduğu konum itibariyle lojistik çok önemli bir sektör durumunda.
Türkiye'de bu alanda giderek daha da güçlü konuma geliyor. Uluslararası ticarette küreselleşen pazarlarla birlikte bizim Türk girişimcilerinin ve endüstrisinin dünyaya açılma yolunda çok önemli bir misyonu üstleniyor ve ekonomimizin kalkınmasına destek sağlıyor. Biz de bu alanda öğrenciler yetiştirdiğimiz için ülkemizin ekonomik kalkınmasına destek olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Kesinlikle haklısınız. Müfredatlar, laboratuvarlar gibi imkanlardan da bahsedebilir misiniz öğrencilerin uygulamaya yönelik faaliyetleri babında?
Bizim aslında üniversitenin misyonu gereği aslında baktığımız zaman artı bir uygulamamız olmakla birlikte bir de bizim danışma kurullarımız var ve burada mezun öğrencilerimiz sanayiden uzmanların yer aldığı bir kurulumuz var. Bu aslında danışma kurulumuzda bizim kendi müfredatımızı sürekli güncelliyoruz. Onların ihtiyaçları doğrultusunda yeni dersler ekliyoruz veya çıkartıyoruz. Laboratuvar olarak aslında bizim fakültemizde kırk kişilik bir bilgisayar laboratuvarımız var. Dersler uygulamalı olanlar teorik anlatıldıktan sonra bu ders laboratuvarda gerçekleştiriliyor. Onun dışında derslerimizin mümkün olduğunca, yani derslerin el verdiği ölçüde sanayiye yönelik yapıyoruz ve onların problemlerine yönelik ödevlerimizi veriyoruz ve böylece öğrencinin daha ders döneminde sanayiyle işbirliği yaparak onların taleplerinin ne olduğunu, neye dikkat ettiklerini uygulamalı olarak öğrenmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, şöyle üç başlıkta öğrenciler neden bu bölümü seçmeli dediğinizde ne söylersiniz?
Yani aslında baktığımız zaman neden bu bölümü seçmeli dediğimiz zaman ilk aklıma gelen şey aslında istihdam. Çünkü bizim her sene yapmış olduğumuz mezun anketimizle mezun olan öğrencilerimizin istihdamı ve hangi sektörlerde görev aldıklarını bilgisini topluyoruz. Yani son dört yılı özetleyecek olursak aslında baktığımız zaman seksen altı, seksen sekiz, seksen yedi, geçen sene bir düşüş olmakla birlikte elli altı, yüzde elli altı bir yıl içerisinde istihdam oranımız var. Aslına bakarsanız bir yılda değil, çünkü mesela yirmi üç yılında mezun olan öğrenciye biz Aralık ayında anketi yapıyoruz. Dolayısıyla aslında bir dört beş aylık mezun öğrencilerimize yapmış oluyoruz ve istihdam çok yüksek olduğunu görüyoruz. İkincisi bizim aslında iş garantili bölüm protokolümüz var. Sakarya Makine İmalatçıları Birliği ile birlikte. İşte ilk yüzde ona girip İngilizce seviyesi belli bir seviyenin üzerinde olan öğrencilere biz aslında garantili iş imkanı veriyoruz. İlk öğrencilerimizi geçen sene yerleştirdik. Ve üçüncü neden de aslında baktığın zaman biz gerçekten butik bir fakülteyiz. Yani çok fazla öğrencimiz olmayan ve öğrencilerimizi birebir iletişim kurup onların gelişimine katkı sağladığımızı düşündüğümüz için Biz öğrencilere bizim bölümümüzü ve fakültemizi tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. E, mezun olunca nerelerde iş bulabilirler? Nasıl şartlarda çalışabilirler?
Yani demin aslında biraz istatistikten bahsettim. Aslında burada o yapmış olduğumuz anket çalışmasında biz aynı zamanda hangi alanlarda ve hangi şirketlerde çalıştığı bilgisini de topluyoruz. Geçen sene yerleşen öğrencilerimizin yüzde yetmişi şeyde uluslararası ticaret ve lojistik alanında çalışmaya başladı. Bunların oranı kendi içerisinde yarı yarıya. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman daha önceki yıllarda lojistik ağırlıklıydı. Şu anda lojistikle uluslararası ticaret alanında çalışan öğrencilerimizin oranları hemen hemen birbirine yakın. Dolayısıyla aslında mezun oldukları mesleği yaptıklarını söyleyebilirim benim öğrencilerimizin.
Bu çok önemli, evet.
Ve çoğu da, yani bu oran yüzde ellinin üzerinde, yani yıllara göre değişmekle birlikte mesela yüzde altmışı veya altmış beşi bulduğu yıllar da oluyor. E, Artı bir uygulaması kapsamında, yani sekizinci yarı yılda e, staj yaptıkları, biz ona staj da demiyoruz aslında, işletmede mesleki eğitim diyoruz. Çünkü eğitimin bir parçası olarak görüyoruz bunu. E, Orada devam ediyor. Yani öğrencilerimizin yüzde altmışı veya ellisi e, işletmede mesleki eğitim yaptıkları işletmelerde iş teklifi alıyorlar ve çalışmaya devam ediyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten çok önemli. Özellikle ailelerin ve öğrencilerin tercihlerini etkileyen en önemli faktörün istihdam olduğunu ve kaliteli eğitim olduğunu göz önünde bulundurursak bölüme mutlaka bekliyoruz öğrencilerimizi. Ee, çok teşekkürler. Şimdi sırada e, Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü var. Ee, Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü ile devam edeceğiz.